Merhaba arkadaşlar. Biz insanlar doğuyoruz, yaşıyoruz ve ölüyoruz. Peki mezarlıklara akrabalarınızı ziyaret etmeye geldiğinizde neler düşünüyor ve neler görüyorsunuz? Ben kendi adıma mezarlıklarda beraberinde gitmiş olan fikirler, icatlar ve bilgiler de görüyor ve hissediyorum. O yüzden hayatta yaşarken yapmak istediğiniz fikirleriniz, icatlarınız ve bilgileriniz varsa bunu paylaşın ve hayata geçirin. Herkesin kafasında fikirler, icatlar, bilgiler var. Aynı sizde olduğu gibi. Çünkü yapacağınız yeni icatlarınızla veya fikirlerinizle insanoğlu dünyada daha kolay yaşayabilir belki de. Belki de fikirleriniz çoğu insana ışık tutar. Mesela Edison yaptığı icatla evlerimizi, sokakları aydınlatmış değil mi? Bunun gibi binlerce örnek verebilirim sizlere. O yüzden yapmak istediğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz fikirleriniz varsa bunu hayata geçirin. Odaklanın. Çevrenizde sizi etkileyen negatif şeylere aldırmayın. Yapamazsın, edemezsin diyen kişilere aldırmayın. Ve yapmak istediğiniz gerçek hobilerinize, fikirlerinize ve icatlarınıza odaklanın. Göreceksiniz ki hayatınız daha da iyi olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere.